Alabilecek miyim? Minecraft'tayız bugün. Şurada odunlar kazmarız. Kastım. Hemen bunları aldık. Crafting table, çubuk. Burada hayatta kalmaya çalışacağım. Geç bir dakika lan. Yap tekneyi, git şuraya. Şurası kara zaten oğlum. <laughs> Neyse kalalım. Yaptık. Pardon, yapmıştık. Kılıç yapıyorum. Ne işime yarayacak bilmiyorum. Bunları yapacağım. Buralar da zaten. Herkes hoş geldi dostlarım. Geldi sonunda. Pardon arkadaşlar. Bir sorun oldu internette. Tekrar yanındayım. Kazma yapalım hemen. Cennet falan. Hayvan yok mu burada hiç? Ha, tavuk var. Kesecektim de ben satın. Tamam, bir tanesini yiyebiliriz. Bir tane öldürdüm. Fırına. Hemen bir ev yapalım bence. Herkes hoş geldi. 17 kişi izliyor şu an. Herkes hoş geldi dostlarım. Önceden bir like atmayı unutmayın. Selam veriliyor. Aleyküm selam kardeşlerim. Küçük bir sığınmak için küçük bir ev yapak. Girişi buradan yapak ya. 3'e 3 yapak ha.
30 kişi izliyor arkadaşlar. Çok iyi. Canlı yayın yerlerimiz geri geliyor. İngiliz ne iş var oğlum burada? Hello var. Bir kişi izliyor şu anda. Arkadaşlar bir 5 like yapalım lütfen. Bir 5 like yapalım. Ben odun kasacağım. O sırada siz like atıverin. Düşüyorduk. Odun nereye gitti bu? Şuraya çıkar. Bu da gerek yok oğlum. Sarmaşık var. Nasıl çıkıyor oğlum bana? Çok beceremiyorum ama. No way, no way. Ölüyorsun. Öldük. Biliyordum böyle olacağını. Ama bir şey diyeceğim şimdi. Bu odunları başka şeyde aldım. 42 kişi izliyor arkadaşlar. Valla ne bileyim bu kadar ünlü olmak. Ne ara ünlü olduk be. Arkadaşlar 4 like değil şu anda, bir 5 like olalım. Odun kasıyoruz o sıra. Son bir like daha kaldı. Bir like atanı da çok teşekkür ederim. Böyle aleykümselam kardeşlerim. Herkese aleykümselam. O kadar yeter. Bunu değiştir. Merhaba. Aa, yumurtlamış. Yumurta. Geliyor beyler. İnşallah çıkar. Bu size gelsin. Of ya. 5 like olduk. Çok teşekkürler. Şimdi küçük bir ev yapalım. Bu sıradan bir ev olmayacak. Teşekkür ederim. İstediğin like olsun. Kral demiş.
Vallahi güzel gidiyoruz şu an. 40 kişi izliyor. Yanlış koyduk. Şimdi 9 tane buraya yeter aga. 10 tane. Ve bizim için çok iyi, hiç iyi olmayacak bir şey oluyor. Gece oluyor. Ve daha çatıda yapamadım. İlk gece yiyecekler bizi. Lan fidan yokmuş oğlum. Şunu ekek biraz yakınlarına ya. Benim ağrıdı oğlum gidip gelmek. Oyunda da gerçekte de. Oyunda Steve'in belini ya. Geldim. Abi 3 odun bence.